Merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte Instagram üzerinden fotoğraf gizleme ve görünür hale getirme işlemini sizlere göstereceğim. Instagram'da fotoğrafı silmeden diğer tüm kullanıcılara gizlemeniz mümkündür. Bu işlem aslında oldukça basit ve kısa süren bir işlemdir. Evet arkadaşlar, daha fazla zaman kaybetmeden işlemlere başlayalım. İlk olarak Instagram sayfamızı açalım ve gizlemek istediğimiz fotoğrafa giriş yapalım. Örneğin bu fotoğrafı gizleyelim. Fotoğrafı açtıktan hemen sonra sağ üst bölümde bulunan 3 nokta işaretine tıklayalım. Açılan sekme üzerinden Arşivle alanına tıklayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fotoğrafı başarıyla gizlemiş bulunmaktayız. Gizlenmiş fotoğrafı geri getirmek için sağ üst bölümdeki menü ikonuna tıklıyoruz. Hemen ardından arşiv sekmesine giriş yapıyoruz. Ve üst bölümde bulunan açılır sekmeye tıklıyoruz. Evet, gönderi arşiv bölümüne giriş yapıyoruz. Evet, arşivlediğimiz fotoğraf bu alanda görüntülenmektedir. Geri getirmek istediğimiz fotoğrafın üzerine tıklıyoruz. Ve hemen ardından sağ üst bölümdeki 3 nokta işaretine tekrardan tıklıyoruz. Evet, profilde göster bölümüne tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, profilimize geri dönelim. Evet, gördüğünüz gibi fotoğraf görünür hale geldi. Evet arkadaşlar, fotoğrafı gizleme ve görünür hale getirme işlemini hep birlikte öğrendik. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.